Arkadaşlar T Y T Kimya kitabının yirmi sekizinci testin çözümünü yapıyoruz. İlk soruyla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bileşik oluştururken elektron verme eğilimindedir? Elektron verme eğiliminde olan bildiğiniz gibi metal olması gerekir. Neon soy gazdır, helyum soy gazdır, hidrojen ametal, azot ametal. O nedenle cevabımız bir A grubunda iki, sekiz, bir şeklinde elektron dağılımı olan bir A grubundaki sodyum metalidir. İkinci soruya geçelim. İyonik yapıda bir bileşikle ilgili hangileri doğrudur? Katı halde elektriği iletmez. Doğru bir ifade. Sulu çözeltisi elektriği iletir. Doğru. İyonik katılar katı halde değil, sulu çözeltisi veya sıvı halleri elektriği iletir. Moleküler yapı iyonik katılarda yoktur. Moleküler yapılar kovalent bağlı maddeler için geçerlidir. Burada cevabımız bir ve iki. üçe geldik. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinde sadece iyonik bağ bulunur? Arkadaşlar kökler, sülfat, nitrat gibi kökler kovalent bağ içeren yapılardır. O nedenle A ve B olması mümkün değil. Kükürt ve oksijen ametal, o nedenle burada da kovalent bağ vardır. Element molekülleri yine ametaller için geçerlidir. Kovalent bağlıdır. bir A grubundaki potasyum ve halojenler grubundaki klor, biri metal, diğeri ametal olduğu için yalnızca iyonik bağ D şıkkı için geçerlidir. Cevabımız D olması gerekir. dörde bakıyoruz. Bize üç tane öncül verilmiş. Verilen bağ türlerinden hangileri doğrudur diye soruluyor. Hidrojen, hidrojen ikisi de aynı ametaller olduğu için apolar kovalent bağ doğru. Karbon, azot farklı ametaller arasındaki kovalent bağımız polar kovalenttir, doğru. Hidrojen ve flor farklı ametaller arası bağ polar kovalent bağdır. Bu da doğru. Üçü de doğru olarak verilmiş. beşe bakarsak eksi bir yüklü iyonun elektron dağılımı iki sekiz sekiz şeklinde olan X atomu ile ilgili hangisi yanlıştır? Eksi bir yüklü olduğunda on sekiz elektronu olduğuna göre atom numarasının on yedi olması gerekir. on yediye göre dağılım yaptığınızda iki sekiz yedi, yedi A grubunda bir halojendir, ametaldir yani doğru. X iki molekülünde tekli bağlar vardır. Son katmanda yedi tane elektronu bulunduğu için Tek bir eşleşmemiş elektronu vardır. O nedenle X iki molekülü şöyle bir yapıya sahiptir. Yani tekli bağ vardır. Bu da doğru. iki A grubunda bulunan magnezyum ile M G X iki bileşiğini oluşturur. Magnezyum bileşiklerinde artı iki değerlik alan bir atomdur. X ise halojenlerde olduğu için eksi bir yüklüdür. Çaprazlama yapıldığında bu da yine doğrudur. Hidrojen ile oluşturacağı bileşiğin Lewis formülüne dikkat ederseniz arkadaşlar, X'in boşta kalan eşleşmemiş elektronları burada verilmemiş. O nedenle bu hatalıdır. Cevabımız D olması gerekir. Oksijen ile moleküler bileşik oluşturur. Oksijen ametaldir. X yedi A grubunda bir ametal. Ametaller kendi arasında arkadaşlar moleküler yani kovalent bağlı bileşikler oluşturur. Bu da doğrudur. Altıncı soruya geldik. Ancak öncesinde bir üzerindeki şu yazdıklarımızı temizleyelim. Ondan sonra devam edelim. Atom numarası on bir olan sodyumla ilgili. Katmanlarda elektron dizilişine baktığınız takdirde iki sekiz bir, yani son katmanda bir elektronu olduğu için katman dağılımı verilmiş. Doğru. bir A grubundaki bir metaldir. Elektron vermeye yatkındır. Bu da doğru. Ametallerle iyonik bağlı bileşik oluşturur. Metal olduğu için ametallerle iyonik bağlı bileşik oluşturur ifadesi de doğru bir ifadedir. Yedinci soruya bakıyoruz. Katmanlarda elektron dizilişi bize iki sekiz üç şeklinde verilmiş. Hangileri doğrudur diyor. Elektron vermeye yatkındır. üç A grubunda bir metaldir. Hatta alüminyum olduğunu söyleyebilirsiniz. Çok fazla soru çözdüyseniz çok kullanılan örneklerden biridir. Elektron vermeye yatkındır. Doğru. üç A grubu üyesidir. Doğru. Son katmanda üç elektron olduğu için. Klorla kovalent bağlı değil arkadaşlar. Metal olduğu için kovalent bağlı değil, iyonik bağlı bileşikler oluşturur. Doğrular bir ve ikinci öncüllerdir. sekizinci soruda atom numarası yirmi ve on altı olan iki tane elementin oluşturduğu bileşikle ilgili doğru olan öncüller sorulmuş. Şuraya yazıyorum. X iki sekiz sekiz iki şeklinde elektron dağılımına sahip dördüncü periyot iki A grubunda bir metaldir. Y ise iki sekiz altı şeklinde altı A grubunda yer alan bir ametaldir. Biri metal, diğeri ametal olduğu için bileşik iyonik bağlıdır. Doğru.
X bileşiklerinde artı iki, Y ise eksi iki yüke sahiptir. Çaprazlandığı zaman ikiler birbirini götürüp sadeleştirilip X, Y şeklinde bir formül ortaya çıkacaktır. X elektron verir, Y ise elektron alır arkadaşlar. Öyle olması gerekirdi. Bu ise o nedenle yanlış. Doğrularımız bir ve ikidir. Bu sayfanın son sorusuna bakarsak, şurayı önce bir temizleyelim. Sonra da sorumuza bakalım. Elektronların ortak kullanıldığı bir çizim görüyorsunuz. X ve Y atomlarından oluşan bileşik molekülü ile ilgili polar kovalent bağlıdır. Elektronların ortak kullanılması kovalent bağı gösterir. Atomlar farklı olduğu için kovalent bağ polar bir bağdır. Doğru. X ve Y oktetini tamamlamıştır. X dubletini tamamlamış. Y ise oktetini tamamlamıştır. Birisi iki elektrona, diğeri sekiz elektrona sahip. Bu yanlış. X metal, Y ametaldir. Kovalent bağdan söz ediyorsak ikisi de arkadaşlar ametaldir. Bu da yanlış. Doğru olan yalnız bir. onuncu soruya geldik. Yukarıda verilen moleküllerin kaynama noktalarının sıralanışı hangisindeki gibidir? Bunlar karbon, hidrojen ve oksijenden oluşan ametallerden oluşan maddelerdir. Ametallerin oluşturduğu bileşikler biliyorsunuz moleküler yapıya sahip. Molekülleri bir arada zayıf etkileşimler tutar. Birincisi apolar yapılı bir maddedir. İkincisinde hem polar hem de hidrojen bağları vardır. Oksijen hidrojen birlikte bulunduğu için hidrojen bağı bulunduran bir maddedir. Hidrojen bağı zayıfların en güçlüsü. Üçüncüsü de yine apolar. O nedenle iki en büyük olması gerekir. iki en büyük olacak. bir ve üç ikisi de apolar. Apolar olanlar London kuvvetlerine sahipti bildiğiniz gibi. London kuvvetlerinde de mol kütlesi arttıkça, elektron sayısı arttıkça London kuvvetlerinin etkisi arttığı için ikiden sonra gelmesi gereken sıralama üç bir şeklinde devam etmesi gerekir. üçün mol kütlesi büyük olduğu için buradaki London kuvvetleri, yani molekülleri bir arada tutan kuvvetler daha sağlamdır. on bire bakıyoruz.
Yukarıda verilen bağlardan hangileri güçlü etkileşim? Güçlü etkileşim arkadaşlar molekül içi yani atomlar arası bağlardır. Moleküller arası dediği için direkt olarak bunu eleyebilirsiniz. Hidrojen molekülünde atomlar arası, atomlar arası güçlü bağdır arkadaşlar. Su ve H iki S molekülleri arasındaki bağ iki tane farklı molekül arasında diyor yine arkadaşlar. Moleküller arasındaki bağ zayıf bağlardır. Güçlü bağlar atomlar arasında gerçekleşen bağlarımızdır. on ikiye bakıyoruz. Bize yine üç tane madde verilmiş. Verilen moleküllerden hangisinde hidrojen bağı yoktur diye soruluyor. Su molekülleri arasında hidrojen bağı vardır. Hidrojen siyanürde arkadaşlar molekülün yapısını yazdığınız zaman molekülün şekli şöyledir. Burada hidrojen atomu direkt olarak karbona bağlı olduğu için azotla aralarında bir bağ bulunmadığı için burada hidrojen bağı yoktur. Karbon tetraklorürde zaten hidrojen yok ve hidrojen yanında azot, oksijen ve flordan hiçbirisi yok. Bunda da yoktur. Olmayanlar sorulmuş. Cevabımız Denizli şıkkıdır. Geçiyoruz. on üçüncü soruya geldik. Bize iki tane atomun katmanlarda elektron dizilişi verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. X ve Y'nin oluşturduğu bileşiğin Lewis formülü. Arkadaşlar elektronların ortak kullanıldığı şu yapı kovalent bağlar için geçerli. X iki A grubunda bir metal, Y ise yedi A grubunda bir ametaldir. Biri metal, diğeri ametal olduğuna göre iyonik bağlı bileşiktir. Burada anyon ve katyonu görmemiz gerekirdi. Bu yanlış. X ve Y arasında iyonik bağlı bileşik oluşur. Bu da doğru. X metal, Y ise ametaldir. Bu da az önce yazmıştık. Doğru. Doğrular iki ve üç. Şöyle sorumuzu çekelim. Sorular üzerindeki yazıları da temizledikten sonra sorulara bakalım. Metalik bağlar ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denmiş. Metal atomlar arasında oluşan bağlardır. Doğru. Pozitif yüklü metal iyonları ile elektron denizi. Elektron denizi kavramını zaten hatırlamanız gerekir. Elektron denizi arasında elektrostatik çekim kuvvetiyle meydana gelir. Bu da doğru. Metalik özelliği en fazla olan metalik özellikler arkadaşlar sola ve aşağıya artarken metalik özellik, metalik bağın sağlamlığı periyodik tabloda yukarıya ve sağa doğru artmaktadır.
Burada tam ters olması gerekirken aynı yönde arttığı söylenmiş. Yanlış bir ifade. Serbest değerlik elektronların başka metal atomlarında bulunan özdeş enerjili boş değerlik elektronlarından elektronlarında gezinmesiyle elektron denizi oluşur. Elektron denizinin oluşumu söylenmiş. Doğru. Güçlü etkileşimlerden biridir. Yine doğru. Yukarıda verilen bileşiklerin elektron nokta yapılarından hangileri doğrudur diyor. Birincisinde karbonun dört tane değerlik elektronu vardı. Hidrojenin dört tane hidrojenin yine dört tane boş değerlik elektronu var. Birincisi doğru. Su molekülü yine oksijenin boş değerlik elektronları ile birlikte doğru. Karbondioksitte oksijen atomlarının boşta kalan değerlik elektronları verilmemiş. Bağ oluşumuna katılmayanlar karbon doğru ancak diğeri yanlış. O nedenle üçüncüsü yanlıştır. Doğru olanlar bir ve iki. C şıkkında verilmiş. on altıncı soruya bakıyoruz. Metalik bağın kuvveti ile ilgili. Az önceki soruda da söylemiştik. Hangileri kesinlikle doğrudur? Metalin atom numarası arttıkça artar. Arkadaşlar metalik bağ periyodik tabloda yukarıya ve sağa doğru artıyordu. Yukarıya doğru atom numarası azalıyor ancak metalik bağın sağlamlığı artıyor. Bu kesin değil. Sağa doğru atom numarası artıyor ancak burada metalik bağın sağlamlığı artıyor. Aynı periyotta soldan sağa doğru geçerli olan bir durum ancak aynı grup için bunu söyleyemeyiz. Baş grup elementi ise grup numarası arttıkça, yani grup numarası arttıkça dediği bir A'dan sekiz A'ya doğru, soldan sağa doğru diyor. Aynı periyot için geçerli olan durumu söylüyor. Bu doğru bir ifade olur. Elektron verme isteği arttığı yönde, elektron verme isteği sola ve aşağıya doğru artıyordu. Metalik bağ ise tam tersi yukarıya ve sağa doğru artıyor. Bu yanlış bir ifade. Kesinlikle doğru dediğimiz ikinci öncülümüz. Şöyle yapalım. İki sorumuzu da görelim. Temizledikten sonra iki sorumuzu da cevaplayalım. Kalsiyum sülfür bileşiği ile ilgili iyonik bağlıdır. Kalsiyum atom numarası yirmi, iki sekiz sekiz ikiden iki A grubunda bir metal olduğunu söyleyebilirsiniz. Kükürt iki sekiz altı, altı A grubunda bir ametal, o nedenle iyonik bağlıdır. Doğru. İyonik bağlı olduğu için katı halde elektrik akımını iletir ifadesi yanlıştır.
Sıvı ve çözelti halinde elektriği iletir. Lewis gösterimine baktığınızda iki A grubundaki kalsiyum iki elektron vererek artı iki yüklü hale gelir. Kükürt ise altı A grubunda iki elektron alarak eksi iki yüklü anyonu oluşturur. Lewis gösterimi de doğru verilmiştir. Doğrular sorulduğu için cevabımız C şıkkıdır. Son sorumuza bakarsak, yukarıda verilen Lewis nokta gösterimlerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Kükürt az önce de yazmıştık. altı A grubunda kükürt altı A grubunda olduğu için iki tane tek elektronu var. iki tane bağ yapacak. Hidrojen zaten bir A grubunda bir ametaldi. Birincisi doğru. İkincisinde flor iki yedi şeklinde elektron dağılımı olduğu için florun son katmanda yedi elektronu bulduğu için tek bağ yapacak. Onu da hidrojenle bağ yapmış. Bu da doğru. Potasyum bir A grubunda bir metal iki sekiz bir şeklinde iki sekiz sekiz bir şeklinde dağılım yaptığınızda potasyumun son katmanda bir elektronu var. Bunu vererek artı bir yüklü hale gelecek. Kükürt son katmandaki altı elektronun üzerine iki daha aldığında eksi iki yüklü hale gelir. Evet, kalem bir tutukluk yaptı. Eksi iki yüklü hale gelir. Bu iki iyonun oluşturacağı iyonik bağlı bileşiğin formülü de doğrudur. Üçü de doğru. Cevabımız E şıkkıdır. Umarım çözüm faydalı olmuştur.